Merhaba, ben Yunus Şahin Kayası, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Eğitim Fakültesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi Bölüm Başkanıyım.
Merhaba, ben Hamide Şahin Kayası, aynı bölümde öğretim üyesiyim.
Biz iki bin yirmi yılında üç adet buluş başvurusunda bulunduk. Bu buluşlarımızın çıkış noktaları günlük hayatta karşılaştığımız e, sorunlardı. Birinci buluşumuz e, ilkokul öğrencilerin ileriye geriye doğru ritmik sayma ve çarpma bölme tablolarında yaşadığı güçlüklerdi. İkinci buluşumuzun e, çıkış noktası, ben orta düzeyde bağlama çalıyorum. Bu bağlamanın sesini düşük bulduğum için buna yoğunlaşmıştık. Üçüncü buluşumuz ise salgınla ilgiliydi. Salgında maskeye rağmen maskenin yetersiz kalmasıydı bulaşı önlemede. Buna yoğunlaştık.
Buluşlarımızın ilk ikisi ulusal patent aldı. Üçüncüsünün süreci devam ediyor. Ee, ilk buluşumuz için aynı zamanda uluslararası bir patent başvurumuz var. Süreç devam ediyor. Bir fikrin patent alması buluşu korur. Yani buluşu başkalarının taklit etmesini, üretmesini, kullanmasını, satmasını, ithal veya ihraç etmesini engeller. Patent, yeniliği ve yaratıcılığı teşvik eder, Ar-Ge önceliklerini belirler ve yönlendirir. İnsan hayatını kolaylaştırmak için üretilen bilimsel bilginin somut bir ürünü olan patent, sahibine saygınlık, güç ve refah kazandırır.
Patent alma süreçlerini özetleyecek olursak, günlük hayattan veya bir çalışma alanında karşılaştığımız sorunları önce ilgili patent veri tabanlarında veya literatürünü tarıyoruz ve belirliyoruz, sorunu tespit ediyoruz. Tam olarak gerçek problem nedir onu tespit ediyoruz. Daha sonra bu soruna bugüne kadar neler yapılmış çözmek için bunu araştırıyoruz ve bu çözüm yollarının eksiklik ve sıkıntılı sınırlılıklarını belirlemeye çalışıyoruz.
Ve biz kendimiz e, neler yapabiliriz bunun peşine düşüyoruz. Sonra da e, bu yeni arayış içerisindeki yeni fikirlerin e, yazımı söz konusu oluyor ve aynı normal bir bilimsel çalışmada olduğu gibi bunu dokümente ediyoruz. Buna da tarifname diyoruz. Tarifname yazıldıktan sonra bu tarifname ile beraber üniversitemizin e, teknoloji transfer ofisine başvuruyoruz. Orada üniversitemiz karar veriyor buluşun türüne, serbest buluş mu, hizmet buluşu mu diye. Daha sonra patent vekil şirketiyle beraber tarifname sonlandırılıp Türk Marka Patent Kurumu'na başvurusu yapılıyor ve oranın sayfasından, web sayfasından takip ediliyor. Ee, oradan gelen raporlara göre, araştırma inceleme raporlarına göre, e, olumlu veya olumsuz olma durumlarına göre tepkilerde bulunuyoruz. Olumsuz olduğu zaman itiraz yazıyoruz. E, olumlu olduğu zaman da e, ilgili ödemeler yapılıp e, patent tescilleniyor.
Aldığımız patentler sadece üniversitemizin hak sahibi olduğu ilk patentler. Yani patent alma sürecinde kurumsal destek kültürünün üniversitemizde yeni yeni oluşmaya başladığını söyleyebiliriz. Süreçte karşılaştığımız güçlükleri eğer kurum içinde çözememişsek ulusal ve uluslararası mevzuatı inceleyerek ve tecrübeli bir patent vekiline danışarak aştık.
Günümüzde üniversitelerin performansı ulusal ve uluslararası üniversite sıralama indeksleriyle değerlendiriliyor. Bu indekslerin kriterleri arasında da marka, patent, faydalı model, coğrafi işaret gibi fikri haklar önemli yer tutuyor. Özellikle patentin ağırlığı en fazla, e, alınan patentlerin sayısı, patentlerin nitelikleri, patentlerin ticarileşme olayı durumu, işte lisanslama veya devirle beraber Ee, ve ticarileşen patentlerin de bu sefer artık şuna bakıyorlar, ticarileşen patentlerin üniversiteye sağladığı fona bakıyorlar bu sıralamalarda. Ayrıca patentlerin ticarileşerek katma değere dönüşmesi hem üniversitenin hem de ülkenin gelişmişlik düzeyini e, belirliyor.
Üniversitelerde fikri haklarla ilgili bir ekosistemin oluşması için tabii ki yapılabilecek bazı şeyler var. Ee, öğrencilere fikri haklar dersi seçmeli veya zorunlu olarak verilebilir. Öğrencilerin yaptığı buluş başvuruları diploma eki olarak belgelendirilebilir.
Lisansüstü tez kapsamında patent alınması teşvik edilebilir. Öğretim elemanlarının atamalarında ve göreve yükseltilmelerinde alınan patentler de dikkate alınabilir. Patent alan akademik personel teşvik edilebilir ve e, idari personele işlerin daha akıcı yürümesi bakımından fikri haklar mevzuatı ve süreçleriyle ilgili hizmet içi eğitim verilebilir. Buluş başvurusu yapmak isteyen akademik personel günlük hayatta ve kendi akademik çalışma alanında sık tekrar eden, işlemleri yavaşlatan her türlü soruna dikkat etmelerini öncelikle önerebiliriz. Çünkü patentler daha çok süreçleri hızlandırmak, sorunları çözmek, engelleri aşmak için teknik ya da yöntem üretmektir. Yeni fikirler geliştirerek özgün çözümler üretebileceklerine inanmalarını ve çözüm sürecinde sabırla, titizlikle çalışmalarını tavsiye ederiz.